İçip de sarhoş olmaktan beterdir. Ondan sarhoş. Çünkü içen bir iki saat, 5 saat, yarım gün, bir gün sonra ayılacak. Gafletle sarhoş olan kimsenin ayılması müşkil. Onun için Cenab-ı Hak bizi gafillerden etmesin. Allahümme la tec'alna minel gafilin diye. Peygamberin de duası, bütün evliyaların da duaları vardır. Ya Rabbi, gafletten bizi ikaz eyle. Çünkü uyuyan kimsenin bir şeyden haberi yok. Evet. Belki her gün, belki haftadan haftaya iş sahipleri bankaya giyip para yatırır. Yani kazancının fazlasını bankaya yatırıyor. Bankada biriktiriyor. Ne için biriktiriyor? Hey, bir gün muhtaç olursak o para imdadımıza yetişsin. Maşallah. Ey akıl. Ey sallahu bikafin abde. Cenab-ı Hak azametle buyuruyor. Eleysallahu bikafin abde. Cenab-ı Hak onuna kafi değil mi? Onun için aleyhissalatü vesselam Efendimiz eşşirku fi ümmeti ahfa min debibin yanın buyurdu ki saadetle onun sözünü dinleyen ve tutan saadeti bulur. Benim ümmetimde şirk, gizli şirk, celi olan, aşikar olan şirk yok da, yani gizli şirk, karıncanın ayağının sesinden daha gizlidir. Şimdi paraya yaslandığım bankada benim param vardı.
Ona yaslandı mı Allah'ı unuttu. Ona dayandı. Cenab-ı Hak kitab-ı izzetle eleysallahu bikafin abde. Öyle değil mi ayet-i kerime? Cenab-ı Hak kuluna kafi değil mi diyor. Değil mi size, bize? Allah kafi vafi. Lakin biz biriktiriyoruz. Ne için? Gün gelir muhtaç oluruz. Hacetimiz ya kadiyel hacat, ey hacetleri bitiren, hacetlerimizi yerine getiren Allah. Allah'tır. Sebepler dünyasındayız. O malumdur. Bu dünyada Cenab-ı Allah her şeyin sebebe rapt etmiştir. Lakin müsebbibul esbabı sen sebepten geçip müsebbibul esbabı bulman lazımdır. Bütün sebepler Cenab-ı Hakk'ındır. Binaenaleyh sebebi halk eden müsebbibul esbab olan Allah'ı unutup sebebe bel bağladığın vakitinde hafi olan şirke düşer insan. Belki hiç olmasa paran, hiçbir şeyin olmasa ölecek misin? Ecel veya rızık parayla efendim satın alınıyor mu? Para rızıkı satın alır mı? Parayla rızık satın alınacak olsaydı efendim herkes parayla rızık satın alıp ölmeyecekti. Boyuna rızık toplayacaktı. Rızık maksum. İlahi bahşiş, ata-i ilahidir o. Vermiş. Lakin sebebe rapt etmiş. Sebepte kalma. Müsebbibül esbabı unutma. Peki bizim söyleyeceğimiz bir başka nokta daha var. Mühim olan da bunu da araya bize getirip söylettiler.
Sebebe bağlı kalmamak için sebeplerden kurtulan, müsebbibül esbabı tanıyan o kimse iman hakikatine, tevhid hakikatine yaklaşır. Maksat o. Sebeplerden kurtulduğun vakitte müsebbibül esbabı bulursun ya, onda müsebbibül esbabı bulan kimse rahat ve huzur bulur. Sebepleri halk eden Allah'ı bulmadıktan sonra rahatımız yok ki. Boyuna sebeplerle kavga ederiz. Evet. Şimdi para yatırıyor. Bankaya biriktiriyor. Ne için biriktirdiyse biriktirsin diyelim. Bunu bir temsil olarak söylüyorum. Herkes para biriktiremez şimdi. Şimdiki şartlar altında herkes boğazı da yetiştiremiyor. Umumu diyorlar. Boğazına yetiştirir de fantaziyasına yetiştiremiyor. Fantaziyamız çok. Lüksümüz çok. Haylayık yüksek hayat hevesimiz çok. Boğazımızı doyuramaz değil. Herkesin her boş kursağı Allah dolduruyor, doyuruyor. O değil. Sıkıntımız yeme içmeden değil. Fuzuli yere olan masraflardandır sıkıntımız. Ve onun da daire-i fasık gibi ne kadar fazla para alsak ondan fazlaya lükse kaçıyoruz. Fantaziyeye kaçıyoruz. İsrafa, tebzire düşüyor. Çok kötüye alışmışız. Tebzir, israfın ötesinde saçıp döküp saçıp gidiyoruz. Yoksa yeme içme değil, yeme içme yetişiyor. Herkesin aldığı fantaziyasına yetişmiyor. Modasına yetişmiyor. Lüksüne yetişmiyor. Para biriktiremiyor. Biriktiremez tabii. Ne de biriktirecek? İş sahipleri onlar biriktirebiliyor. Asıl maksadımız şimdi herhalde parayı biriktiren kimseler bulunuyor dünyada. Lakin ey mümin, Senin gündelik biriktirdiğin veya biriktireceğin bir şeyin yok mu? O biriktiren kimseler o paralarını ya yiyebilecek veyahut bırakıp gidecek. Ondan bir istifade alacağı yok ondan ötede. Öldükten sonra o para kendinin değil, hesabını verir de ondan bir fayda elde etmez mahşer gününde. O için onu dondurup durduğu için mesuliyeti var. Onu ahirete kaydıramadığı için yükünün altında ezilip gelecek mahşer yerine. Onu da geçelim. Sana biriktirecek bir şey yok mu gününde? Sen ey mümin, ahiretin için salih amel biriktir. Yatırım yap her gün. Yatır bakalım. Ahiret mangasına yatırıyor musun? Yoksa gafil misin? Ne yatırdın bugün? Kendine sor. Her gün kendine sor. Bugün ne yaptı? Bir şey yatırabildik mi? Farz farzdır. Farzın üstünde efendim, sünnetlerden, nafilelerden, zikirden, fikirden, Kur'an-ı Kerim'den, salavat-ı şerifeden, hayır hasenattan ne yatırdın bugün de kendine sor her akşam. Yatırmadıysan ne yaşadın bugün? Senin dünya üzerinde dolaşmandan yerin altında olman daha hayırlı de kendi nefsine. Neye yatırmadın? Ebedi ahiretin için neye yatırmıyorsun? Ki orada alacaksın. Ya mühim olan nokta bu. Biriktireceksin. Biriktirmeye gönderdi Cenab-ı Allah. Al ve gönderdi. Yaz gönder. Ne kadar gönderirsen orada eksilmez. Yudâaf lehul ecr. Ecrini de artıran var. Azabını da artıran var dünyada. Dünyada iki sınıf oluyor insan. Birisi hayrını, sevabını artırıp, bir sınıf azabını artırır.
Hangisini istersen dikkat et. Ya sevap biriktirirsin ya azap yığarsın üzerine. Allah muhafaza eylesin. Onun için müminler sayılı günlerimizde daha çok, daha fazla yatırım yapmaya, biriktirmeye gayret edelim. Demeyesin ki yahu cumadan cumaya da yetişir. Veyahut bizim yaptığımızı başkaları o kadarını da yapmıyor deme. Az yapanlara bakıp kendininkini çok görme. Çok yapanlara bak da kendininkini az göresin. Ahiret cihetinden aza kanaat olma. Çünkü imkanın var. Madem imkanın var, Hafız Efendi isterse bir de bir hatim de indirir. Yapabilir. 3 günde bir hatim de indirebilir. İsterse haftada indirir. İndirebilir. Yapabilir. Sen istersen kuşluk namazı da kılarsın. İstersen evvabin kılarsın. İstersen teheccüd kılarsın. İstersen 100 salavat getirirsin. İstersen 1000 salavat getirirsin. İstersen 100 tevhid çekersin. İstersen 1000. İstersen 10.000. Seni men eden var mı? Yatır diyor Cenab-ı Hak, orada al. Lakin uluvul himmeti minel iman. Yüce himmet ehli olan ehlullah, onların gür imanları oraya itiyor onları. Allah bize gür iman nasip eylesin ki vaktimizi zayi etmeyelim, ömrümüzü zayi etmeyelim. Dilimizi boşuna değil, zikre fikre, Kur'an'a vereriz. Hemen Cenab-ı Allah, Ya Rabbi, bizi iman ve İslam'ın şerefi ve taatının izzetiyle izzetlendir. Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.